Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda borsada asla yapmamanız gereken yedi davranıştan bahsedeceğim. Öncelikle herkes borsaya para kazanmak için giriyor. Ama bazı çok basit hatalardan dolayı büyük paralar kaybedilip mutsuz bir şekilde ayrılabiliyor. Bu video sadece yeni başlayanlara özel değil. Çünkü sadece yeni başlayanlar değil, yıllardır borsada olan tecrübeli kişilerin de bu saydığım yedi hatalardan bazılarını yaptığına ben eminim, şahidim. Bu videoyu sonuna kadar izleyen herkes borsada para kaybetmeye bir son verecek. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, birincisi borsada kısa vadeli kazanç beklemek. Kısa vadede herkes zengin olayım derdinde. Biz de sosyal medya üzerinden birçok mesaj alıyoruz. Bazıları bize yazıyor ki işte üç ay sonra düğünüm var, şu parayı atsam, üç ay sonra satsam düğün masraflarımı karşılayabilir miyim? Bazı yazıyor ki işte kredi çektim, kredimi kapatmam için işte şu kadar sürede bu kadar para kazanabilir miyim? Hangi hisseleri alayım hocam vesaire gibi. İşte iki ayda şunu yapmam lazım, iki ayda hangi hisse çok kazandırır? Böyle bir şey kesinlikle yok. Böyle bir şey size bir vaat ediyorsa ona küfür edip uzaklaşabilirsiniz. Ki küfür etmenizde bence hiçbir sakınca yoktur. Çünkü kimse borsada, herhangi bir borsada, hem dünya borsaları, Amerikan borsaları, Nasdaq'lar, Borsa İstanbul'lar hiçbirinde garanti kazanç diye bir şey yoktur. Yani bugün dolar altın aldıran bile yarın düşmeyeceğinden emin olamaz arkadaşlar. O yüzden düzgün bir hisse aldıktan sonra onda uzun vadeli beklemeyi bilmeniz gerekiyor. Zaten araştırmalar sonucu da ortaya çıkanlara göre özellikle Borsa İstanbul yatırımcıları elinde hisseleri hiç tutmuyor, hemen satıyorlar. Yani kendinize sorun, iki yıldan fazla elinizde tuttuğunuz bir hisse var mı? Bunun cevabını yorumlarda merak ediyorum. Arkadaşlar, bu videoyu izleyenler arasında en az iki yıldır bir hisseyi tutan biri varsa onu yorumlarda görmek istiyorum. Hemen üç ayda en fazla, yani altı ay bir hisseyi tutan işte uzun vadeli yatırımcı oldum, altı aydır bekliyorum hala yükselmedi diye triplere giriyor. Para kazanamadım, ne olacak diye üzülüyor. Kesinlikle en az bir iki yıl sabretmeniz gerekiyor hisselerde. Zaten iki yıldan sonrasında o bileşik getirinin gücünü göreceksiniz arkadaşlar. Eğer tabii ki doğru hisse, doğru portföy çeşitlendirmesi yapabildiyseniz, yani iki hisseye yatırıp kötü seçim yaptıysanız o iki hissede belki beş senede bekleseniz iyi bir kazanç elde edemeyebilirsiniz ama bundan önceki videomuzu izlerseniz orada nasıl hisse sepeti yapacağınızı, yatırım sepeti yapacağınızı da açıklamıştım. Onu da izleyerek böyle portföy yaparak uzun vadede kaybetme olasılığınız kesinlikle yok. O yüzden borsaya kısa vadeli bakıyorsanız hiç bakmayın. Gidin paranızı orada burada yiyin daha iyi. İkinci hatamız hisselerin fiyatına bakmak. Yani böyle bir şey olması beni şaşırtıyor. Çünkü nasıl böyle bir şey olur ben anlayamıyorum. Ama bunu normalde listeye bile almazdım ama çok sık karşılaşmaya başladığım için alıyorum. Mesela bazıları diyor ki işte şu hisse var, sallıyorum İhlas hissesi var iki lira, yani çok ucuz. İşte Ford Otosan'a bakıyorum bin lira ya da herhangi bir hisseye bakıyorum hisse fiyatı iki bin lira. E, çok pahalı, ben niye iki liralık hisseyi almayayım? Çünkü çok ucuz, diğeri zaten pahalı olmuş, diğerini iki liradan alayım, bin lira olunca satarım vesaire, bu mantıkla e, hisse alıyorlar. Arkadaşlar borsada tüm şirketlerin farklı farklı sayıda hisse senetleri var. Ki bir iki şirketin aynı sayıda hisse senedi olsa bile o şirketlerin piyasa değerleri, hatta piyasa değerleri de mesela iki şirketin ikisinde on milyar dolar, on milyar dolar piyasa değeri olsun. Biri için on milyar dolar piyasa değeri pahalıyken diğeri için çok ucuz olabilir. Birinin fiyatı yüz lirayken pahalı olabilir. Diğer hissenin fiyatı bir lirayken çok pahalı olabilir. Diğeri yüz lirayken, bin lirayken hala çok ucuz olabilir. O yüzden hisse bazlı, şirket bazlı bakmamız gerekiyor. Bu tarz hisse fiyatlarına, rasyolara, piyasa değerlerine sadece bunlara bakarak herhangi bir yatırım yapılmaz. Çok daha farklı detaylara inmek lazım. O yüzden bunu da sizi göz ardı etmemenizi öneririm. Aynı zamanda şirketlerin hisse fiyatlarının geçmişine de bakmanızı öneririm. Yani çok iyi hisseler var, şirketler var. Uzun yıllardır Türkiye'nin en büyük şirketlerinden. E bir bakıyorsunuz yani on yılda enflasyon, doların her şeyin altında kazandırmış. Hisse getirisi aşırı kötü. Böyle hisseler de var. Zaten e, YouTube kanalımıza bazı hisselerin videosunu da çektik. İşte yirmi yıldır hiç yükselmeyen vesaire hisse ki o hisse de videomuzdan sonra bir anda patladı. yirmi yıldır gitmeyen hisseyi videomuzda patlattık arkadaşlar. Gelelim en önemlisine. Üçüncü hatamız duygusal kararlar vermek. Hepimiz insanlar olarak duygusal varlıklarız. Bunu da çok iyi anlayabiliyorum. Benim de zamanında duygusal kararlar vermiştim oldu. Mesela bu da yani çok tecrübeli yıllardır belki beş on yıllık borsacılarda bile bu duygusallığı hala bastırmada çok zorluk çektiklerini biliyorum. Çünkü arkadaşlar mesela Türkiye'de yaşıyoruz. Herhangi bir olay bizi çok fazla etkiliyor. Borsamızı da etkiliyor. Yani bir ülkede savaş çıkıyor. O ülkenin borsasından iki üç kat daha fazla düşebiliyoruz. Bu da insanı ister istemez duygusal anlamda etkiliyor. Herkes hisseleri çat çat satıyor. Borsa işte yüzde beş, yüzde altı hisseler düşerken insanın eli ben de satayım, yarın da bu düzelmez. Herkes satıyor, ben niye elimde tutuyorum, keriz miyim gibi düşünüyor ama aslında tek akıllı kişi orada o kişi. Çünkü krizler zaten borsalarda alım fırsatıdır çoğu zaman. Ne dünya savaşları, onları bunları gören borsaları görüyorsunuz. Zirvelerde hepsi. O yüzden zaten uzun vadeli yatırımcılar böyle düşüş dönemlerinde hisselerini arttırma peşinde koşmalı eğer hissesine güveniyorsa. Zaten o hisseyi alıp uzun vadeli yatırım yapma kararı aldıysa anlık çok büyük büyük düşüşler onları kesinlikle korkutmaması gerekiyor. Çünkü bir kriz, pandemi oldu, iki yıl sürdü, hadi üç yıl sürdü. Daha doğal afetler oluyor. Onlar da bir yıl sürüyor, iki yıl sürüyor maksimum etkileri. Ondan sonra tekrar her şey rayına oturuyor. Borsa tekrar yükselişe geçiyor. O yüzden dediğim gibi duygusal kararlar vermemek gerekiyor. Kısa vadeli düşünmemek gerekiyor. Bu hataların hepsi aslında birbiriyle ilgili. Neden birbiriyle ilgili? Hepsi borsayla ilgili çünkü. Bunların hiçbirini yapmazsanız borsada çok rahat şekilde zengin de olabilirsiniz. Finansal özgür de olabilirsiniz. Çok büyük paralar da kazanabilirsiniz. Duygusal olmak tabii ki sadece satarken de olmuyor. Mesela borsa bazen işte pandemiden sonra çok fazla yükseldi iki üç yıl boyunca. Sürekli zirve fiyatları oynadı. O arada borsa yükseldikçe artık kimse yoktu o aralarda. Sonra borsa zirve fiyatlara gelince bir baktık yatırımcı sayıları uçmuş rekor seviyelerde. Çünkü herkes En yüksekten e, daha bu kadar yükselmiş, bu kadar daha yükselir mantığıyla borsaya giriş yaptılar. E, çoğu da zararla oturdu. Zaten çoğunuzda da yükselen hisselere koşmak var. Yani bu hisse bakıyorsunuz beş gündür tavan gitmiş. Neden tavan gitmiş? O şirketin hissesinin adını bile ilk defa duymuşsunuz ama bakmışsınız ki beş gündür tavan gidiyor. Hiç bilmeden altıncı gün onu alıyorsunuz. altıncı gün o hisse taban oluyor. Taban olduğu için bir de isteseniz de satamıyorsunuz. iki üç taban yiyorsunuz. Bir bakmışsınız üç günde yüzde yirmi, yüzde otuz zarardasınız ve sonra borsaya küfür ediyorsunuz. Hisselere, şirketlere, bazı kişilere küfür ediyorsunuz. Bunlar yanlış hamleler. Yani böyle üstünkörü hamleler yapılmaz. O yüzden duygusallığa yer yok. Düşerken hisse satmak yok. Yükselirken hisse almak yok. Bir sakin olup kesin düşünüp karar vermek gerekiyor. O yüzden anlık kararlar değil. Aklınıza bir şey geldiyse de belki doğrudur. Onu da hemen yapmak zorunda değilsiniz. Belki biraz para kaybedersiniz. Belki daha iyi olur. Kararınızdan dönersiniz, para kazanırsınız. O yüzden en azından bir iki gün o kararınızı vermeden önce bir düşünün, onu bir sindirin. Bir diğer konu, dördüncü hatamız çeşitlendirme yapmak arkadaşlar. O yüzden yatırım sepeti oluşturmamız şart. Yani bir hisseye, iki hisseye, üç hisseye, dört hisseye bile bağlanmamamız gerekiyor. Hisseye bağlanmamamız gerekiyor diyorum ama hisselere, direkt borsaya da bağlanmamamız gerekiyor. Sepetimizde farklı şeyler de olması gerekiyor. Mesela sepetin bir kısmını altına ayırabilirsiniz. Bir kısmını işte yurt dışı borsalarına, Amerikan borsalarına ayırabilirsiniz. Kalan kısmında yine büyük kısmını borsadaki şirketlerin hisselerine bölmeniz gerekiyor. Yani işte bütçenize göre de bununla ilgili de video çekeriz olmazsa. Yani şimdi bir milyon lirası olanla yüz bin lirası olanla aynı sayıda hisse alması mantıklı değil. on milyon lirayla borsaya giren kişi yirmi hisse bile alabilir. Ama yüz bin liralık portföy olan bir kişi bence benim düşünceme göre maksimum işte sekiz ile on iki arası hisse seçimi mantıklı olacaktır. Bunların arasında işte bazı temettü hisseleri, bazı da büyüme hisselerini alabilir. Yine portföyün bir kısmını da altına, bir kısmını yatırım fonlarına ve yurt dışı hisselerine ayırabilirsiniz. Çeşitlendirme yapmak her zaman önemlidir. Sizi risklerden korur. Ne kadar çok çeşitlendirme yaparsanız da o kadar riskiniz azalır ama getiri oranınız da o kadar azalacaktır. Bunu da unutmayın. Yine önemli konulardan biri, beşinci hatamız sosyal medyadan, berberden, arkadaşlardan hisse duyup ona yatırım yapmak. En büyük yanlışlardan birisi işte Twitter'da, Telegram gruplarında birilerinin yazdığı hisseye koştur koştur almak. İşte adamlar bir de uğraşıyor, işte görseller hazırlıyor, uzun yazılar hazırlıyor. İşte bu şirket şöyle yapacak, yönetimden şu geldi, şöyle bir kap geldi. Bir kap geliyor mesela, o kapı işte adam o kapla ilgili haberler, bir şeyler yazıyor, o yorumluyor.
Ve insanlar kapı kendisi hiç okumadan o adamın yorumuna göre o hisseyi koşarak alıyor ve büyük zararlar görüyor. Adam da yazdıktan sonra o hisse de bir iki gün yükseliyor. Adam bakıyor ki adam yazdı iki gündür de yükseliyor. Ben de alayım, ben de kazanayım. Adamın bir bildiği var demek ki. Yine siz aldıktan sonra peki ne oluyor? Yine o hisse düşüşe başlıyor. Yine zararda olan siz oluyorsunuz. Kazananlar o adamlar, patronlar oluyor. O yüzden sosyal medyadan özellikle duyduğunuz hisselerden kaçın derim. Arkadaşlarınızdan, berberinizden, manavınızdan herhangi bir yerde duyduğunuz hisselerden kaçın derim. Kendiniz araştırmanızı yapın. Bunu öğrenin. Çok zor değil. YouTube'dan videolar izleyin, kitaplar okuyun. Zaten çok fazla şey yapmanıza gerek yok. Dediğim gibi her videoda söylüyorum bunu. Borsa İstanbul'da zaten uzun vadeli yatırım yapılabilecek şirket sayısı maksimum kırk ellidir. O yüzden bunları filtrelemek çok zor olmayacaktır. Araştırmanızı yaparak kendi hisselerinizi kendiniz seçin. Kendi kararınızı kendiniz alın. Para kazanırsanız çok sevinirsiniz kendi kararlarınızla aldığınız için. Kaybederseniz de yine kendim kaybettim dersiniz. O yüzden diğer hatamıza geçiyorum. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenerek, like atarak bize destek olabilirsiniz. Bize destekten çok diğer farklı insanların da karşısına çıkmasını sağlıyoruz. Çok önemli borsa için, küçük yatırımcılar için önemli şeylerden bahsediyoruz şu anda bu videoda. O yüzden herkese ulaşması için videoya sadece bir beğeni atarak ücretsiz olarak destek verebilirsiniz. Abone olarak da diğer videolarımızı kaçırmazsınız. Borsada yapılan altıncı hatamız dipten alıp tepeden satma fikri. Herkesin kafasında bu vardır. Bura artık diplere geldi, ben buradan alayım, gider zirve fiyatından da satarım. Bunu kimse yapamaz. Warren Buffett da yapamaz. Kimse dibi zirveyi bilemez. Makul yerlerden alıp makul yerlerden satıp paranızı kazanmanız yeterli olacaktır. Dibi veya zirveyi aramanıza gerçekten gerek yok borsada. Bunu arayanlar bunun altında kalacaktır. Özellikle yeni yatırımcılar, çok da bilinçli olmayan yatırımcılar için ben aylık düzenli alımları öneriyorum. Yine son videomuzda bununla ilgili de bir şeyler söylemiştik. Son videoyu izlemenizde özellikle yeni yatırımcılar için kesinlikle ama kesinlikle öneririm arkadaşlar. Kısaca bahsedersek nedir bu düzenli alım? Yani aylık maaşınızdan bin lira, iki bin lira mı ayırıyorsunuz? iki bin liraya ayın on beşinde maaş aldığınız gün artık hangi aldığınız hisse hangi fiyattaysa o fiyattan hissenizi alacaksınız. Sonra diğer ay yine iki bin lira, yine ayın on beşinde o hisse hangi fiyattaysa o fiyattan alacaksınız. İşte bu hisse şu anda çok yükseldi. Acaba şu an bu ay almasam mı, sonra mı alsam? Yoksa çok düşmüş, acaba daha düşecek mi, almasam, birazdan beklesem derdiniz olmadan bu hisseyi her fiyattan toplayacaksınız. Sonra ileride maliyetiniz ortalama bir şey alacaktır. Bir beş yıl sonra baktığınızda iyi getiriler elde etmiş olacaksınız arkadaşlar. Borsada yapılan son hatamız, yedinci hatamız stop loss kullanmamak. Yani bu uzun vadeli yatırımcılar için çok bir şey değil aslında.
Yani genelde işte trade edenler için önemli olan stop loss önemli bir şeydir arkadaşlar. Özellikle kısa vadeli yatırımcılar için. Eğer bir hisse aldınız, işte bir, bir şey gördünüz hemen, yani bazı fırsatlar da karşınıza çıkabilir. Biz de bazı videolarımızda gördüğümüz fırsatları sizle paylaşmaya çalışıyoruz. Belki bir bilanço fiyatlaması iki hafta önceden alırsın, sonra bilançodan sonra iyi bir bilanço bekliyorsanız bilanço gelince satarım düşüncesine sahip olabilirsiniz. O hisseyi aldığınızda bir stop loss koymanız gerekiyor. Mesela yüzde yedi, yüzde on stop loss koyarsanız hisse yüzde yedi düştüğünüzde daha fazla zarara katlanamıyorum diyerek yüzde yedi zararla o hisseyi satmanız gerekiyor. Çünkü artık daha büyük zararlardan kurtulabilirsiniz. Tabii ki de bunun karşıtı olarak da bir kar oranı koymanız lazım kısa vadeli yatırımlarda. Yani yüzde beş, yüzde onla kazandığımda bu hisseden karımı alıp cebime koyup gitmem gerekiyor diyebilmeniz gerekiyor. Bu dediğim gibi uzun vadeli yatırımcılar için değil, kısa vadeli yatırımcılar için. Ki kısa vadeli yatırımda kesinlikle ama kesinlikle önermiyoruz. Borsa uzun vadeli yatırım yeridir. Yani altın, dolar alanlar yıllarca tutuyor. Yastığın altında, orada burada. O yüzden hisselerinizi de kesinlikle koruyun. Kimseye vermeyin. İleride belki teşekkür edersiniz. Belki teşekkür etmenize de gerek yok. Mutlu olursunuz diyerek videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Yine videoyu beğenerek başkalarının karşısına çıkması için önemli rol oynarsınız. O yüzden videoyu beğenmeniz bizim için çok önemli. Abone olursanız, bildirimleri açarsanız da her videodan haberdar olup izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.